Bu arada bu kadar emek veriyoruz. Beğenirsen başkalarının önüne çıkarız. Görüşmek üzere.
Videoya geçmeden önce eğer siz de Camponotus Kraliçesi arıyorsanız Karınca Sanatı Store'da şu anda satışta, açıklamalar kısmındaki mağaza linkinden sizler de Camponotus Kraliçelerini edinebilirsiniz. Gelin videoya geçelim.
Karınca Sanatı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Arif. Bugün tüm odayı dolaşan kolonimiz olacak Proje birin projesine devam ediyoruz. En son bıraktığım halden itibaren neler yaptığımı kısaca size anlatmak istiyorum öncelikle. Biliyorsunuz formikaryumumuzu tasarlamıştık. Hatta bunu biz canlı yayında tasarladık ve ben size video olarak da paylaşımda bulundum. Ve bütün tasarım esaslarını vesaire size anlatmıştım. Neden bu oda daha böyle kase formunda, neden daha üstteki nem odaları biraz daha derin gibi gibi anlatmıştım. Kısa özet geçmek gerekirse tasarım bitti. Ben Yutong formikaryumumuzu kaynar suyla bir yıkadım. Bütün tozlarından arındırdım elimden geldiğince. Ardından kurumaya bıraktım. Uzun bir kuruma süreci geçirdi. O videoyu yaklaşık Şubat ortasında çekmişiz. Şu an neredeyse Nisan ortasındayız. Neden bekledi o kadar? Yoğunluğumdan ötürü bekledi. Arkamda bekledi bu formikaryum. Ancak ilk boşluğumda da hemen silikonlama işlemine geçtim. Araya böyle sahneler koyacağım silikonlamalarla alakalı. Özellikle su haznelerinin etrafını silikonladım. Bütün chamberları, bütün odacıklarımızı silikonladım ve silikonlama işlemini bitirdim. Bir önceki videoyu izlediyseniz zaten ayaklarımızı, standlarımızı biliyorsunuz. İzlemediyseniz sağ üstte koyuyorum, oradan izleyebilirsiniz. Standlarımıza yerleştirdiğimde de gayet iyi bir şekilde ayakta durduğu cam payında bırakmıştık çünkü standlarımızda. Silikon kurudu ve e, ardından da su denemeleri yaptım. Nem verdiğimizde yukarıdaki su nem havuzlarımıza su verdiğimizde nasıl bir emilim yapacağını test ettim. Görüyor musunuz, belli oluyor mu bilmiyorum ama şöyle bir hatta şu anda nemli bir yutong parçaları görüyorsunuz. E, elimden geldiğince güzel bir şekilde emmesini sağladım. Sadece şurada bir kaçağımız var ve şurada bir kaçağımız var. Ancak toparladı. Sıkıntı yok. Yani bize bu emilim seviyesinde emilim yeterli olacaktır. Ve e, bahsetmiştim, giriş ve çıkışlarımıza üç D printer'dan modeller basacağım ve oralarda kontrollü olacak demiştim, hatırlayanlarınız vardır. Belki direkt böyle Yutong'a boru sokmayacağız diye şöyle parçalar tasarladım. Detay videolarını yine aralara koyuyorum. Bu parçalar sayesinde kontrollü bir böyle hareketli mafsallar elde etmiş oluyoruz. Ve boruların bükülmesini, kırılmasını engellemiş oluyoruz. Çıkmasını, böyle kontrolsüz bir şekilde çıkmasını engellemiş olacağız. Bu da çok güzel oldu. Onun dışında neler yaptım, hemen bir masaya geçeceğim. Bildiğiniz üzere arkadaşlar karanlık alan yapmamız lazım. Üstteki proje bir kolonimiz, proje bir kolonisinin altındaki kırmızı asetatı kaldıracağız. Oraya ışık tutacağız ve aşağı kısmı da karanlık yapmamız lazım. Onun için de iki tane A dördü yan yana koyduğumuzda A üç kağıt elde ediyoruz. Asetat kağıt. Onu önüne kapatacağız. Burada da boru sisteminde kullanacağımız havalandırmaları bastım. Zaten bir tane örneğini bir önceki videoda göstermiştim. dört tane daha bastım. Ortalama beş metre kat edeceğiz.
Ortalama her metre başına bir tane de havalandırma geçidi olacak şekilde geçitler bastım. Bu muhtemelen bir sonraki bölüme kalacak. Çünkü bu videoda transferi gerçekleştirmek istiyorum. Yukarıdan aşağı transfer olacaklar. Bakalım yani ne kadar sürer bilemiyorum. Yukarı ile ilgili bilgi vermem gerekirse, proje bir ile ilgili bilgi vermem gerekirse de şu anda uzun zamandır en iyi hallerindeler. Kış uykusundan yeni uyandılar. Bir kıyma boost'u yaptım. Çiğ kıyma veriyorum messorlara. Arada çok nadir de olsa böyle yılda iki kere, üç kere boostlama dönemlerinde özellikle kıyma takviyesi yapıyorum. Şu anda detay videolarını da araya vereceğim sizler için proje birin. Çok iyi durumdalar. Hem yumurta eldesi başladı kış uykusundan sonra. Larva ve pupa gelişimleri çok iyi. Bu asetat kağıdı kaldırıp bir tane tüpü çıkardıktan sonra şu boru parçasını oraya takacağız. Böyle bir boru eklentisi yaptım aşağı formikaryumuna bağlantı adına. Formikaryuma biraz su basarız ki daha fazla nem olsun. Çünkü yukarıda hiç nem yok neredeyse. Sadece bir tane tüp bırakmıştım. İçinde su bulunan, ondaki pamuk da çok az nemli. Sadece o pamuktan şu anda su içiyorlar. Onun dışında yukarıda neredeyse hiç nem yok. Mesorlar çok nem sevmez biliyoruz ama burası aşırı nemsiz bir ortam olacak. Yumurtaların da sağlığı için onlar buraya transfer olacaktır diye ümit ediyorum. Dediğim gibi asetat kağıdı kaldırıp yukarıya da ışık verdiğimiz zaman stres olacaklar ve aşağıya geçecekler. Ben sizi sabitleyeyim. En boş tüpü bulacağım. En boş tüpteki bütün işçileri yukarıya boşaltacağım. Yukarıdaki beslenme alanına ve E, boruyu takacağız. Hem bir de şununla ilgili bilgi vereyim. Bu setup'tan niye vazgeçiyorum? Arkadaşlar artık eskidi bu setup. Yaklaşık bir yıldır kullanıyoruz bu setup'ı. Lastikleri vesaire şöyle göstermeye çalışayım. Lastikler kopmak üzere neredeyse. Ayrıca gördüğünüz üzere çok kirlendi. Yani güzel gör-, gözükmüyor artık. Daha kontrollü bir setup'a geçmek istiyorum. Bu gayet iyiydi sekiz tüpe kadar, ancak elim sığmıyor artık. Temizlik vesaire yapmaya çalıştığımda temizleyemiyorum. Ve camlar çok kirli arkadaşlar. Yani görüyorsunuz artık kol-, estetik durmuyor. Bakalım, yani uzun zamandır kullanıyorum. Ancak artık miladı doldu diyelim ve bu güzel projeyi başlatalım. Sizi sabitleyeceğim ve boru bağlantısını yapacağım. Biraz daha su basarız dediğim gibi. Hadi devam edelim. Evet. Geldik zurnanın zırt dediği yere. Boruyu hemen elime alıyorum. Şu kapağını bir açalım. Siz orayı görmeyeceksiniz. Şu tüpü çıkarmamız gerekiyor. Çok riskli. Kaçaklar illa olacak muhtemelen. Şöyle şu tüpü alayım. Biraz kaçaklar var. Görmeyin onları. Görmeyin. Durun. Kaçmayın oğlum. Nereye gidiyorsunuz ya? Evet. Başardım. Boruyu taktım. Şöyle birkaç karıncamız kaldı tüpte. Onları boşaltacağım. Barbekü çubuğu yardımıyla pamuğu çıkarıp dibinde kalanları da taktığımız zaman artık transfer teknik olarak başlayacak. Kamerayı sabitleyeyim ve
Transferi resmi olarak başlatalım. Şu kapağını da kapatalım. Buradan kaçak vermeyelim. Hadi devam ediyoruz. Evet, resmi olarak transferi başlattım. Hemen size yakından bir göstereyim sistemi. Şu şekilde bir tane test tüpünü çıkardım ve boruyu bağladım. Gördüğünüz gibi hareketlilik zaten hemen başladı. Boru devam ediyor ve bağlantı noktamız formikaryuma bağlanacak. Gördüğünüz gibi daha önce de bahsettiğim gibi üst taraf nemli. Oraya direkt bağlantıyı yaptım. Transfer ne kadar sürer bilmiyorum. Üst tarafa şimdi çok yakın bir şekilde bir ışık kaynağı tutacağım. Biraz stres olsunlar diye. Zaten yukarıda su az bahsettiğim gibi. Bakalım ilk hareketleri vesaire hepsini göstermeye çalışacağım. Ara ara güncellemeler yaparım size. Ve timelapse'ler olur bolca çünkü çok hızlı transfer olacaklarını düşünmüyorum. Ortalama tahminim bir gün civarı süreceği. Keşif yapacaklar. Keşif yaptıktan sonraki süreç hızlı olacaktır çünkü işçi sayımız epey çok. En son bıraktığımızda bin civarı, bin beş yüz civarı işimiz vardı çünkü. Kayıplarımız oldu, kazandığımız işçiler oldu vesaire ama şu anda yani <laughs> beslenme alanı bile mahşer yeri gibi. Şöyle bir göstereyim size. Umarım net bir şekilde görüyorsunuzdur. Sakinleşip transfere başlama ve keşif aşamasından sonra da tahmini bir günde transfer olurlar diye ümit ediyorum. Şu an saat ortalama yedi buçuk. Bakalım kaç saatte ne kadar ilerleme yapacaklar. Belki iki saatte bir veya iyi bir hareketlilik, iyi bir ilerleme kaydettikten sonra kamerayı tekrardan açarım. Dediğim gibi şimdi timelapse başlayacak. Ben kapattıktan sonra kamerayı üst taraflardan biraz daha su eklemesi yapacağım ve timelapse'i sizi baş başa bırakıyor olacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Bakalım kaç saatte transfer olacaklar.
otuz iki saatin ardından tekrardan merhaba. Görmüş olduğunuz gibi bütün tüpler boşaldı arkadaşlar. İlerlemelerden bahsedeceğim. otuz iki saat boyunca güncelleme yapmadım çünkü çok uğraştırdı. Hemen neler yaptığımdan biraz bahsedeyim. Şu parlaklığı da biraz sizden uzaklaştırayım ki daha rahat bir şekilde inceleyebilin. Öncelikle tüplerdeki işçiler yavaş yavaş transfer oldu. Buralara tam o anlardan timelapse'ler de koyacağım sizler için. Aradaki geç, geçiş timelapse'lerini de gördünüz zaten. Ardından her işçi azalan test tüpünü beslenme alanına tık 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 boşalttım. Yani mesela yüz tane işçi var diyelim orada. elli tane işçi kaldı, yirmi tane işçi kaldı. Öyle gözlemledim. Azaldıkça boşalttım ki oralara yeniden yerleşmesinler ve gördüğünüz gibi bütün test tüplerini çıkarıp onların yerine pamuk taktım. Ta ki bir tane tüp kalana kadar, o da nemli dediğim ve kraliçenin olduğu test tüpü. O test tüpünde kraliçe ve epey yumurta olduğu için çok beklemem gerekti. Yaklaşık yirminci saatte, on sekizinci saatte o test tüpünü de taşımaya başladılar. Yumurta hareketlerini de gördüm. Oralardan da bazı kesitler size şu an gösteriyorum. Yumurta hareketinin ilk başladığı andan itibaren de o test tüpünün de azalmasını bekledim ve tekrardan epey azaldıktan ve kraliçe transfer olduktan sonra yine tüpü beslenme alanını üst tarafa boşalttım. Sonrasında baktım, e, beslenme alanında çok fazla işi var. İki tane e, boru hattına geçtim. Bir şu anda aktif olarak gördüğünüz, bir de ilk taktığımız boru hep aktif oldu. Ardından da transfer hızlandı. Sonra yaklaşık yirmi dördüncü saate ulaştığımızda epey transfer oldu. Borularda e, beklemeye başladılar. Onun da ara kesit sahnelerini şimdi koyuyorum sizler için. Ve ardından ışığı iyice yaklaştırdıktan sonra da transfer şu an tamamlandı. Boru hattını şöyle size bir ışık tutup göstersem daha iyi olur sanki. Gördüğünüz gibi orada bile yüz tane falan işçi boruda şu an takılıyor. Beslenme alanı ile birlikte çok rahat yüz iki yüz işçi boru ve beslenme alanı hattı boyunca, e, yaşıyorlar şu an ve onları da besleme yapabileceğiz şu haliyle bile. Bir sonraki adım ne? Bir sonraki adım formikaryumumuzdan masama bir hat çekmek, biliyorsunuz. O bu videoya yetişmeyecek artık. E, transfer videosu olsun bu. Güzel oldu yine. Silikonladığımız kısmı gördük. Parçalarımızı gördük üç D ve, e, en son artık transferde ne aşamaya geldiğimizi göreceğiz sizlerle birlikte. O zaman sizi daha fazla heyecanlandırmadan transferin sonucuna geçelim istiyorum. Size hemen sabitleyeceğim. Arkada gördüğünüz kartonu çekeceğim. Ha, bu arada belki soranlarınız olur. Kartonu da iyice karanlık olsun diye koydum. Çünkü e, böyle tutmam gerekli ışığı. Arka tarafta formikaryum olduğu için stres olacaklardı. Karton koydum iyice karanlık olsun diye. Hadi koloniye geçelim. Size hemen sabitliyorum. Kamerayı sabitledim. Işığı açayım. Odanın ışığını. Şu ışığı da birazcık uzaklaştırayım. Zoom'la göstermem gerekecek. Arada elime de alırım. Kartonu kaldırıyorum ve kırmızı asetat kağıdımızın arkasındaki Kolonimizi sizlere sunuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu anda dört tane odacıkta epeyce işçimiz var. Yakından göstermem daha iyi olacaktır muhtemelen. Hemen elime alayım. Şimdi arkadaşlar ilk transferi burada başlatmıştık hatırlarsanız ve bu tarafta, hatta asetat kağıtları da kaldırayım. Daha net, daha da net görün. Evet, asetat kağıtlardan da kurtulduğumuza göre daha rahat bir şekilde size sunabilirim. İlk önce sağdaki üstteki girişten başlamıştık hatırlarsanız ve oraya epey bir transfer oldu. Birçok yumurta da zaten şuradaydı ilk başta. Demiştim ya hani tasarım aşamasındaki ilk videoda bazı noktaları nem odalarında daha derin kazacağım diye oraya yumurtalarını taşıdılar. Beklenenin aksine nem bölgesinde şu anda tohumlar da var gördüğünüz gibi. Tohum ve yumurtaların, larvaların olduğunu görüyorsunuz. E, bu normal. Neden normal? Çünkü onları yumuşatıp kırmak istiyorlar. Artık daha büyük bir alanları var ve gelişim artında aslında başlıyor. Gelişimin içinde tohum yemeleri lazım. Henüz besleme yapmadım. En son bir kıyma boost'u yapmıştım. Ardından ne yaptık demiştim. Diğer tarafın bağlantısını başlatıp şöyle bir şey tutayım oraya da. Diğer tarafın bağlantısını yapıp o nem havuzuna da epey bir su e, enjekte ettim. Gördüğünüz gibi zaten şu anda bir su hattı var. Yukarıdan aşağıya kadar uzayan, tam orta noktada uzayan bir nem hattı var. Oraya da epey bir yumurta taşıdılar. Sanırım kraliçe de orada. Kraliçeyi bulup e, size detay videosunu da çekeceğim zaten. Merak etmeyin o konuda. Kraliçenin transfer olduğuna eminiz. Zaten tüp kalmadı eski setup'ta. Gördüğünüz üzere arkadaşlar ama neredeyse hani diyordum ya yüzde altmışını falan doldurdu. yüzde ellisini falan doldurdu. Mutluyum. Hani koloni küçük falan gibi geliyor olabilir belki size ama çok mutluyum. Neden? Çünkü yaz sonuna kadar bu koloniyi artık transfer etmek zorunda değilim. Yani şu doluluk beni çok tatmin etti. Ee, umarım sizler için de iyidir yani bu doluluk. Benim çok hoşuma gitti dediğim gibi. Belki e, projeyi bir süre duraklatabilirim. Bu beslenme alanından beslenmelerini sağlayıp e, biraz daha boostlayabilirim veya sizler yoruma yazın bunu. Direkt e, duvar hattıyla e, tüm odayı dolaşan koloni projemizi başlatalım mı? Ya da öncelikle şu anda sizlere çekim yaptığım masaya ardından kendi çalışma masama şeklinde transfer edebiliriz. Yani önce bir bir buçuk iki metrelik bir boru hattıyla beslenme alanını bağlayabiliriz. Size bırakıyorum kararı ama şu an çok memnunum görüntüden. Nemden faydalanmalarından da çok memnunum. E, formikaryumdan çok memnunum. Standlardan çok memnunum. Geçitlerden çok memnunum. Hani şunlar çalışacak mı, çalışmayacak mı, patlak verir miyiz diye korkuyordum işin aslı. Çünkü ilk defa kullandığım bir sistemdi. Ancak onu da güzel tasarlamışız. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir şey unuttum mu diye düşünüyorum. Belki şeyden bahsedebilirim. Nem konusunda epey bir nem basmam gerekti. İlk defa kullandığımız için formikaryumu görüyorsunuz. Yani sol taraf full nemli hatta neredeyse. Zaten hep nemin olduğu bölgelere yerleşmişler. Birkaç haftaya zaten iyice düzenlere oturacaktır formikaryumda. Nereye yerleşeceklerini, nereye tohum e, depolayacaklarını vesaire kendileri karar verecektir. Ben elimden geldiğince üst taraftan su
Enjekte edip onların nemli kalmasını sağlayacağım. Ancak bu kuruma çok hızlı gerçekleşebilecek bir şey değil. Nereden baksanız tahmini bir iki yüz mililitre, üç yüz mililitre bir su bastım yani sağda ve solda olmak üzere. Belki bir e, termostat da alabiliriz nem ve e, sıcaklık oranlarını kontrol etmek adına. Bakalım, şu anlık böyle. Umarım hoşunuza gitmiştir bu bölümde. Elimden geldiğince her detayını anlatmaya çalıştım. Her detayını göstermeye çalıştım. Sorunuz olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir de şeyi sormuş olayım son olarak. Şu parçalar ve bildiğiniz üzere formikaryumlarda kullandığımız boru geçit parçalarımızın, yani şu parçalarımızın satışını Shopier'de olmasını hemen istiyor musunuz, yoksa projeyi bitirelim de mi kullanmak istersiniz? Belki borulu sistem yapmak isteyen arkadaşlarımız vardır bu bahar ve yaz sezonunda. Onu da bir yorumlara yazın. Onu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Ee, ve kullandığım tüm ekipmanları, suluğundan, yemliğinden, cımbızından vesaire vesaire, formikaryumundan hepsini açıklamalar kısmında bulunan Shopier mağazamızdan edinebilirsiniz. Onu da hatırlatmasını yapayım son kez. Olmadı. O zaman gelin kapanışa geçelim ki ben de size bu yeni formikaryumun şarkılar eşliğindeki detay videosunu izletebileyim. Sizlere karıncalarla ilgili, böceklerle ilgili, hayvanlarla ilgili faydalı bilgiler sunmaya devam edeceğim elimden geldiğince. Videoyu beğenip abone olup bana bir yorum bırakarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Çok güzel oldu ya. Ulan sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin dediler. Arkadaşlar, vallahi ben yaptım ya. Biz başardık. Hadi görüşürüz. Detay videolarıyla sizi baş başa bırakıyorum.
Babalar sözünü tutar, hasımlar lafını yutar. Bizimle oynama kumar, bir anda gelir ve bozar. Babalar sözünü tutar.